Evet, yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mikail, yani Tırrovel arkadaşlar. Bugün Kvanes dediğimiz bir yere geldim. Burası mangal yakabildiğiniz, kamp yapabildiğiniz bir yer arkadaşlar. Şöyle biz ateş yaktık. Bugün mangal yakmadık. Eşim ve kızımla geldim buraya. Bakın şöyle odunlarımız hepsi hazır bir şekilde kesilmiş. Buradan odununuzu alıp sadece ateşinizi yakıyorsunuz. Ve ızgara teli de var hemen şurada. Hiçbir malzeme getirmenize gerek yok. Sadece etinizi, tavuğunuzu veya sosisinizi getirip burada ızgara yapabilirsiniz. Şöyle bir kulübe arkadaşlar burası. Bakın hemen şurada odunları kesmişler, doğramışlar, bırakmışlar. Burada bir sürü yürüyüş rotası var arkadaşlar. İnsanlar genelde burada koşu yapıyor ve yürüyüş yapıyor. Bazen civar köylerden geliyorlar. İleride bir tane park alanı var. Orada karavanlarını park ediyorlar. Burada 2 gün, 3 gün vakit geçirip sonra tekrar köylerine gidiyorlar. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Sadece civar köylerden değil. Yani Almanya'dan olsun, Finlandiya'dan olsun, dünyanın her yerinden, yani Avrupa'nın her yerinden insanlar buraya geliyor. Ve burada zaman geçiriyorlar. Çünkü çok güzel bir yer gerçekten. Sadece burası değil, bunun gibi bir sürü yer var burada. Örneğin ileride mesela bir tane nasyonal parkı var arkadaşlar ve o park Norveç'in 9. büyük parkıymış. Yani çok uzun ve büyük bir park. Bir sürü şelalenin olduğu bir yer. Ve burası da bir fiyort arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada bir sürü kuş çeşidi var, kuş türü var. Az önce üzerimden 2-3 tane ördek uçtuğunu gördüm. Hatta şurada bir tane de böyle büyük bir pankart koymuşlar. Burada bulunan bütün kuş çeşitlerinin resmini koymuşlar oraya. Size şimdi orayı da göstereyim hatta. Bu bölgede yaşayan bütün kuş türlerini buraya koymuşlar. Bakın arkadaşlar, şu şekilde kartal var, işte martı çeşitleri var. Bir sürü kuş çeşidi var. Kaz var. Ondan sonra değişik değişik türlü ördekler var burada. Bir sürü ördek çeşidi var arkadaşlar. Bakın dişisiyle erkeğiyle hepsinin resmini koymuşlar buraya. Bildiğiniz üzere Norveç'in meşhur fiyortları var burada arkadaşlar. Bakın şöyle kumsalı var. Kızım burada oynamayı çok seviyor. Kumla oynamayı çok seviyor çocuklar. Ben buraya sürekli geliyorum bu şekilde arkadaşlar. Kızım da sesleniyor arkamdan. Bak. <laughs> What happened? Come here. What happened?
Yes, come here, come. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Norveç'te yaşamak için 5 sebepten bahsedeceğim sizlere. Ama videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çünkü YouTube kanalım daha yeni bir kanal ve çok fazla abonem yok. O yüzden eğer kanala abone olmadıysanız hala kanala abone olup videoyu beğenip bir tane de yorum yaparak bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Hatırlatmamı da yaptıktan sonra videoya geçebiliriz arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Evet, birincisi arkadaşlar yüksek yaşam kalitesi. Norveç dünya genelinde yüksek yaşam kalitesi açısından dünyanın en üst sıralarında yerini alıyor arkadaşlar. Peki bu yüksek yaşam kalitesi ne demek arkadaşlar? Örnek olarak eğitim sistemi arkadaşlar. Eğitim sistemi tamamen Norveç'te ücretsiz. Yani bizim Türkiye'de bir tane büyüğümüzün söylediği ben 2 tane çocuk okuttum, 3 tane çocuk okuttum gibi cümleleri Norveç'te kuramazsınız eğer burada yaşıyorsanız. Çünkü devlet sizin çocuğunuzu okutuyor. Onun bütün masraflarını kendisi karşılıyor ve her konuda yardımcı oluyor arkadaşlar. Ondan sonra sağlık sisteminden bahsedebiliriz arkadaşlar. Norveç'teki sağlık sistemi herkese eşit ve kaliteli bir hizmet sunuyor arkadaşlar. Yani Norveç'te maaşınız ne olduğu önemli değil. En düşük maaşı alan bir işçi olsanız bile veya Norveç'te çok para kazanan zengin birisi olsanız da yine aynı sağlık hizmetlerinden faydalanıyorsunuz. Yani ülkenin cumhurbaşkanı da başbakanı da sizinle aynı sağlık hizmetlerinden faydalanıyor. Norveç'te çok fazla özel hastane bulunmuyor. Sadece büyük şehirlerde, örneğin Oslo ve Bergen gibi büyük şehirlerde belki bir iki tane bulabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar sosyal güvenlik. Norveç'te sosyal güvenlik sistemi de oldukça güçlü arkadaşlar. İşsizlik maaşı gibi, işsizlik sigortası gibi bir sürü haktan faydalanabiliyorsunuz. Örneğin burada çalışıyorsunuz ama geçinemiyorsanız, kiranızı ödeyemiyorsanız hükümet size yardımcı oluyor arkadaşlar bu konuda. Evet, ikinci olarak arkadaşlar Norveç'in muhteşem doğası. Norveç doğal güzellikleri ile ünlü ve doğa severler için adeta bir cennet arkadaşlar. Benim gibi doğayı seviyorsanız Norveç sizin için bulunmaz bir yer arkadaşlar. Norveç'in batı kıyılarında bulunan fiyortlar dünyanın en güzel manzaralarından bazılarını sunuyor arkadaşlar. Ve hatta bu fiyortların iki tanesi de UNESCO Dünya Mirası listesinde yerini alıyor arkadaşlar. Sadece fiyortlar doğası ve gölleriyle ünlü bir yer değil. Biliyorsunuz ki Norveç bir de kuzey ışıklarıyla ünlü bir yer arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu doğanın böyle güzel olmasının yanı sıra bir de çok fazla açık hava aktivitesi ve doğa sporları yapılıyor. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak güçlü ekonomisinden bahsedebiliriz. Norveç'in gerçekten çok güçlü bir ekonomisi var. Biliyorsunuz ki Norveç sadece balıkçılıkla değil bir de petrol ülkesi arkadaşlar. Dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip.
Ve bu da Norveç'in ekonomisine büyük katkısı var. Yani Norveç'te yaşıyorsanız gelecek kaygısı duymuyorsunuz veya fakirleşecek miyiz? Bu ürünler pahalılaşacak mı? Veya euro uçacak mı? Dolar düşecek mi? Bilmem ne olacak mı gibi bir kaygınız olmuyor. Bu konuda da içiniz rahat ediyor arkadaşlar. Ve dördüncü şıkka geçebiliriz arkadaşlar. Dördüncü olarak Norveç'in güvenlik ve düşük suç oranları arkadaşlar. Bu da arkadaşlar benim gibi ailesiyle burada yaşayacak insanlar için gerçekten bulunmaz bir şey. Yani çocuğunuzun geleceği hakkında hiçbir korkunuz olmuyor. Çocuğunuzu dışarı salabiliyorsunuz veya eşiniz çalışabiliyor, geç saatlerde eve gelebiliyor. Tek başına dışarı çıkabiliyor, gezebiliyor arkadaşlar. Bu konuda içiniz rahat ediyor gerçekten. Ve haberlerde böyle ölüm haberlerini duymuyorsunuz. Suç oranları gerçekten çok düşük burada ve bu insanın içini gerçekten rahatlatıyor. Ve insanlar arkadaşlar bu güvenlik konusunda çok duyarlı ve dayanışma içerisinde. Örneğin birisi kavga ettiği zaman veya bir problem olduğu zaman, birileri tartıştığı zaman insanlar hemen polise haber veriyor. Bu konuda hepsi birer dayanışma içerisinde arkadaşlar. Evet, beşinci olarak arkadaşlar eşitlik ve insan haklarından bahsedebiliriz biraz. Norveç yanlış hatırlamıyorsam dünyada dördüncü veya beşinci olması gerekiyor. İlk eşcinsel evliliği kabul eden ve eşcinselleri tanıyan yasa Norveç'te. Beşinci olarak arkadaşlar eşitlik ve insan haklarından bahsedebiliriz. Şöyle ki yanlış hatırlamıyorsam Norveç dünyada dördüncü veya beşinci olması gerekiyor. İlk eşcinsel evlilikleri kabul eden. Evet arkadaşlar, beşinci olarak eşitlik ve insan haklarından bahsedebiliriz. Norveç yanlış hatırlamıyorsam dünyada dördüncü veya beşinci olması gerekiyor. Eşcinselleri kabul eden ve evliliklerini onaylayan ülkelerin arasında Norveç'te yerini alıyor arkadaşlar ve kadın hakları da gerçekten çok gelişmiş ve üst sıralarda. Burada arkadaşlar Norveç'te erkek ve kadının hiçbir farkı yok. Yani bir yol çalışmasında bir tane kadının çalıştığını görebilirsiniz veya bir inşaatta kadın çalışan görebilirsiniz. Tamamen eşit bir şekilde davranılıyor arkadaşlar ve Norveç'te örneğin ev geçindiriyorsun, erkek ev geçindiriyor gibi bir kavram yok. Yani her iki insan da çalışıyor, aynı şekilde beraber yaşıyorlar, beraber harcıyorlar paralarını. Burada kadın erkek ayrımı yok arkadaşlar. Ve çocuk hakları da gerçekten burada çok gelişmiş. Özellikle Norveç bu konuda çok özenli arkadaşlar. Yani çocuğunuza bir tane fiske attınız mı bile ve bunu birisi görürse çocuğunuzu sizden alabiliyor. Zaten bu konuda da çok ünlü bir ülke. Hatta bunun filmleri yapıldı.
Çocuklar üzerinde gerçekten çok duruyorlar arkadaşlar. Çocuk hakları burada ilk sırada yer alıyor yani. Önce çocuk hakları, sonra kadın hakları, hayvan hakları ve en sonunda da erkek hakları geliyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar anlayacağınız üzere hayvanlar Norveç'te bizden daha değerli. Öyle kafanıza göre hayvan besleyemiyorsanız hayvanları beslemek için bazı kurallar var arkadaşlar. Evet, bunu da söyledik arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak arkadaşlar Norveç güvenlik ve düşük suç oranlarıyla, doğasıyla, güçlü ekonomisiyle arkadaşlar, ondan sonra yüksek yaşam kalitesiyle dünyada gerçekten örnek gösterilecek bir ülke. Bu videoyu da niye yaptım biliyor musunuz? Daha önce bir tane videomun altına bir arkadaş yorum yapmış ve bildiğin beni vatan haini ilan etmiş. Yani neymiş, ben başkasının ülkesini övüyormuşum, bilmem ne yapıyormuşum. Yani benim zaten topu topu 10 tane veya 12 tane videom var. Ve bu videolarımın hiçbirinde Norveç'i övmedim veya başka bir ülkeyi övmedim veya bizim ülkemizi hiç kötülemedim. Ama bugün bu videoyu yapmak istedim. Zaten övülenecek bir ülke yani. Örnek alınacak bir ülke yani. Bunu sadece ben söylemiyorum. Dünyadan herkes bunu söylüyor yani. Açın bakın istatistiklere. Zaten Norveç hep önde gelen bir ülke arkadaşlar. Bundan bahsetmek istedim. Sırf o arkadaşa inat bu videoyu yaptım sizler için arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz de beğenip kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.